Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A dörtte son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an siyah ekran ve şu an ekran gelmiş bulunmaktadır. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, hatırladığınız üzere en son G T A dörtte Garı'ya gidiyorduk, Garı'ya. En son Garı'ya gidiyorduk hatırladığınız üzere arkadaşlar. Ben videoda buraya geldim. Bugün biraz geç gelecek video veya yarın gelir video. <clears throat> Bilmiyorum yani. İlk randevu. Ha, bu arada arkadaşlar G T A dörtte Türkçe yamayı yaptım. Gördüğünüz gibi ilk randevu, randevu yazdığına göre gördüğünüz gibi orada gördüğünüz gibi yani Türkçe yama artık. Neyse geçelim oraları. Uh, artık Türkçe yama olduğuna göre senaryoları geçmeyeceğim arkadaşlar. Onu söylemek için şey yapıyorum size. Oyun oynanıyor, kalıyor, ya. Neyse evet geçelim oraları. <clears throat> Ne yapacağız bakalım bugün? Ee, ne yapacağız? Bekleyelim ya. Geldim. Kim o? Hey ben Niko. Bir dakika. Ha, olmuyormuş. Sesini yükseltecektim konuşmanın da. Neyse buraya geçeyim arkadaşlar. Ben bir ayar yapayım şuna ya. Bu niye böyle? Ses gelmiyor. Hayalle konuşulur herhalde. Ben yine. Oo arabası. Bir dakika. Hemen yapayım arkadaşlar şunu. Nerede bunun? Nasıl yapacağım? Ee, bu neymiş? Neyse bu olsun. Ee, böyle olsun da niye bunun sesi az geliyor onu anlamadım. Neyse. Hiç sorun yok.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier?
Ha geldi.
What happened?
Tamam.
Roman got himself into some trouble. I had to help him out.
Really? Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
Uf uf uf. Araba gitti valla.
Roman? <laughs> He's made some mistakes, got involved with people he shouldn't have, but really he is a legitimate businessman.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
Bu arada arkadaşlar konuşmuyorum duyduğunuz gibi. Siz din, yani ben konuşursam belki okuyamazsınız, dikkatiniz dağılır diye konuşmuyorum. Yanlış anlamayın. Gerçi bunun neyi yanlışsa. Ha geldi. Evet.
The carnival's closed, Niko. I think some big developers have bought it or something.
Nasıl bir fren lan bu? Neyse nereye gideceğiz?
There's a bowling alley over on the boardwalk.
Böyle gidelim. Gidelim.
Why don't we play a few frames?
Sure, bowling sounds like fun.
Bu arada arkadaşlar önceki bölümde hatırladığınız üzere <clears throat> bıçağımız vardı. Gördüğünüz gibi hala var. Ne diyor? Bowling'e gidiyoruz. Oo polis bey.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while.
Koş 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 koş.
I'm kind of lonely here.
Benim bu arada üstlerim buydu değil mi ya? Evet buydu.
I thought you were doing me a...
Buydu.
Great, we're here.
Here, I'd like to play a few frames, wouldn't you?
Girmiyor. Ha.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere...
Evet, şuna bas.
Where?
Basalım.
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more people here than me.
More assholes, maybe.
Ha, nerede oynayacağız? Burada oynayak. İyi bence. <clears throat> Hmm, evet. Hediye pozisyon almak için A ve D. Ha tamam. Şöyle yapalım. Şunu geri sağdan. Ha şöyle şöyle. Ana ne yaptım lan ben? Buga girdi. Allah'ıma buga girdi. Bir tane daha atıyoruz. Tamam, bir sefer yapacağım. Şöyle biraz sol yapalım. O, buna lan. Bok gibi vurdu. Oo, o hepsini vurmuş ya. Ben biraz daha sola gideyim. Ha, şimdi çözdüm onu. Tamam tamam. Mouse'u sağ tarafı yapınca sola gidiyor. Sol yapınca sağa gidiyor. Anladım. Tamam tamam. Yapacağım bu sefer. Aynen böyle işte. Tabi biraz zor yani. Neyse geçelim.
Shame we couldn't finish that game, Niko. It was fun playing, though. Can you take me back now?
Neyse ben buraya geçmişim yanlışlıkla.
Of course I'll take you home. Let's go.
Ha, tamam onu ben bunu evine kadar götüreyim. Koş kız koş. Koş. Bu ne neymiş öyle?
So, you don't know many people here in Liberty City? No boyfriends or husbands or anything?
Oo, bizim bu Niko yakışıyor kadına.
No, I guess I'm married to my job.
Well, what do you do?
What do you do?
Come on, I asked first.
I work with Mallory.
Oo güzel.
What do you do exactly?
You're a hard girl to talk to, Michelle.
Ama bizim bu şey Niko valla kıza şey yapıyor yani, sulanıyor.
In eight hundred yards, turn.
I guess you're not used to talking to American women.
I get.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here?
Allah belanı.
I don't know.
Lan korktum.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
Şu araba güzelmiş ya. Lan ne oldu araba kaydı.
There's nothing else about Liberty City then?
Bok gibi kullanıyorum arabayı.
Just Roman?
Bu G T A dördün zaten araba kullanma şeyi de ayrı bir zor arkadaşlar.
Maybe there is more to this place. I'm not sure yet.
<clears throat> Bu herhalde dördüncü bölüm oluyor arkadaşlar. Allah ekber. Durmuyor araba.
Gidelim şuraya atayım. Buna gelme.
You have arrived.
Hı. Tamam.
That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good. I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
Ne diyor? Kaydedelim. İçerik kaydediliyor. Kaydedilsin. Hı, Roman'a gidelim o zaman. Ben şu E S C'den şu romanı bir seçeyim.
In one hundred yards, turn right.
Tamam. Ha, bu arada yeni sevgilimiz oldu. Oo. Güzel kaydım da güzel de çarptım.
Turn left. In one hundred yards, turn right.
Ha. Yani iptal edebilirim ama ben bu sevgilimi sevdim ama bunu kar yatağa da atarız. Oh oh come on. Come on come on come on.
You have arrived.
Hmm. Ama öyle köle sen kötü kontensin köle der. Oo selam Niko. Roman nerede? Ha güzel soru. Hey köle, aptal kuzenim burada değil. Bana kahve getir. Ne? Bir kahve ver sikeceğim ha. What? Ettiği küfüre bak lan. Sus lan sen kimsin? Ne bir bıçağımı götüne sokarım. Adama bak bize küfür ediyor. Hmm. Hey dostum. Hey. Seks oha. Yani bu benim hatam. İyi. Hmm.
Neden olmasın? Neyse geçiyorum. Çok bekledik. Geçelim, boş ver. Roman'ın aracı. Niye ben kendi aracımı atlayamıyorum?
Calculating route.
Women want it.
In one hundred yards, turn left.
You need it. The beast wears it with pride. The Horn. Before, deodorant was all
Allah.
In
about
Allah.
one
Bana çarptı.
stopping you smelling.
hundred yards,
No.
Adamın kafası içine girdi lan duvarın.
turn
It's about turning
<laughs>
then immediately right.
you into a raging beast. Wear the Horn. The Horn turned any party into a wild affair.
Turn right.
With just one spray, women will be tearing the clothes off your back.
Allah. Allah. Ya bu arabayı kullanmak çok zor ya.
Just like in your loneliest fantasies. Wear the Horn.
Sorun arabada değil de. Oyunu şu kullanma tuşuna da bir dakika. Niye böyle çok ses çıktı? Radyo açıkmış neyse. Evet.
You have arrived.
Bir de ilk frene bak. Nasıl bir fren? Ne yiyoruz? Ne içiyoruz? Ne yapıyoruz? İn kardeşim.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
Seni oraya götürebilirim dostum.
Masterson Street it is, Jermaine.
Ben zaten taksiciyim. Seni götüreceğim oraya. Başka işim kalmadı ya. <laughs>
In two hundred yards,
Bu arada inşallah sesim geliyordur ha.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
turn
I need someone I could trust for this run.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Allah.
Ah, uh, he told me about you. You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Evet, ben de koyayım.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
Niye bu araba sağ tarafa yapıyor? <laughs> Ne yapmak lazım?
<laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you gotta. I had a feeling you sounded too good to be true.
Yetkin fark ettim arabayı.
The question is, are you willing to get your hands dirty?
Lan Allah.
My hands haven't been clean for a long time. Been here in Liberty.
That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look.
Lan polise geliyor. Lan bize ne?
The cops are on to me. Get us out of here.
Ana iki yıldız polis bu lan. Allah kaç kaç kaç.
Lose the cop, man. Lose the fucking cop.
Kaç kaç kaç.
Shit.
Ay çocukları. Niye buraya geldiler, ne oldu? Polise mi şikayet ettiler? Buradan sola gidiyor.
I'm spinning out, man. Get these cops off our tails.
Lan kardeşim karşıdan polis geliyor. Kaç kaç kaç. Kardeş benim silahım yok, nasıl öldüreyim? Allah adamı öldürdü. Zor olacak bu kaçış.
Ben bu hala beni takip ediyor. Annem, annem. Ben, dur ben ne yapacağımı biliyorum. İnsin arabadan. İnin arabadan. Lan inmiyorlar ki ama. Ha indi. Göt sikim, göt sikim, göt sikim. Götten bacak. Kalçadan bacak. Kaç, kaç, kaç çabuk. Tam zamanı. Kaçmanın tam zamanı. Hemen kaçmalıyım. Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Peşimden yine geliyor ben de giderim. Oğlum kaçmalıyım. Hadi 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 hadi. Kaçabilirim. Hadi gitmeliyim. Gel gel gel.
Cool. I think we managed to shake 'em. We just need to lay low for another minute.
Tamam dur gitmeyelim. Ne yapacağım burada bekleyeyim bari.
Great. We lost.
Hah sonunda.
Calculating route.
Uh!
Turn right.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Roman, I guess, and some other things. I'm looking for something.
Lan ateş etmişler bir de. <laughs> Allah'tan bize gelmemiş mermi.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
It is not really started yet. I'm getting settled in, you know. Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved.
Hem okumaya çalışıyorum hem de sürmeye çalışıyorum arabayı.
There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Good luck with that.
Yokuş mu? G T A bilmiyorum.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Tamam yine ne? Ha buraya gelince polislerden kurtulabiliyormuş. Bir bakayım bu video kaç dakika sürmüş. iki dakika arkadaşlar hemen. Video on dört dakikaysa ben valla ne yapayım bilmiyorum. Bitireyim bence videoyu. Bence bitireyim. Bence bitireyim evet. Neyse arkadaşlar bugünün videomuzun sonuna gelelim. Roman arıyor bu arada. Arama lan şerefsiz. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Abi konuşamadım ya.
Good, Niko, thanks. I can talk. See you soon.
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Hepinize güle güle. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ha.